Bıçak yedim. Burada. Abi şurada bak.
Senin kafanı sikeyim.
Adam ilk killini beni vurarak aldı ya. Bir HP olan. Long.
Short mu şimdi? Şey mi, AWP mi var? Ay siktir. AWP'si oğlum.
Tam HP. Canım var. Short gelecek. Dikkat edin oradan. Teksin.
Aşağı geldi.
İsmail. Adam hala basıyla bekliyor.
Oy.
Allah'ım yarabbim ya.
Ne var la bunun?
Nice.
AWP'si var da. Şurada adam var ama.
Ne var?
Yetişemem.
Sakin ol. Şunu indir.
O adam direkt vuruyor.
Adam içeride mi?
Çok iyi. Ya gel.
Olursun bir gün, yürü hadi yandan. Onca yıl yaptı ne olmadı mı boz yine girmedik mi top ten'e, denedik çabaladık ve durmadık, bıkmadık yıkmadık kimsenin rüyasını hayalini hislerini seslerini.
Bombayı aldım.
Allah verir işte yetenek işidir bu. Onunla bununla olmaz git bir hocaya sen üfler kendini sesini trendini derdini ferdini üflet hadi hepsini.
Koru adamı.
Dünesi ikisi oldu bizim başa rapçi. Sokaklardan gelmiş onun asıl işi cepçi.
Oradan çıkamıyor kanka.
MC mi bekçi geliyor kaçtan hiç yok deme bizde tarz var çok. Hadi gülüm yandan yandan yandan
Nice.
İste babandan belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan.
Bak sol.
Arkamıza bakın sadece.
Yandan yandan oynasın
Oy.
Biliyorum adamın nerede olduğunu ya.
Olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi koçum yoluna git lan yoluna.
Oraya. Ben buraya girmem imkansız. Üçü de burada bekliyor.
Pis değil pislik bir bok yapamazsın sen. Rap yapan herkese saygımız var çok.
Dön o zaman abi.
İzmir hepinize respect.
Bizim adam tek girdi.
Hollanda'ya destek.
B boş, B boş, B'ye gelin, B'ye gelin.
Bu iş bana meslek. Esnek olmaya
B boş.
Tamam gel.
çabalayın hepiniz.
Am.
Biliyorum bana nerede çıktı da ersiniz. Hadi gülüm yandan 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 oynasın handan bırakın candan.
Oğlum bak.
İste babandan belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan.
Lan
Safe yap hemen.
Bakmadan sevmemek olmaz dostum. Onun için şans ver. Çekil öte yol ver, çekil öte yol ver. Yolun açık koy ver, yolun açık koy ver.
Çok acıktım garibana ya.
<laughs>
O anı vurdum, bu anı vurdum oğlum. Arif de sürekli arkadan çıkarım. Bekle bir şey atma.
Bir short.
Gördün değil mi timing değil mi?
Az kesiyorlar. Dedi ya sana mid kesiyor diye. Önden ben gidiyorum. Sende AP var.
Dur. Adam şimdi midden kesiyordu.
Aldım.
Pow.
Devam, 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 devam. Vurdum, vurdum AP'yi.
Bir kill daha alın. Oyunu taşıyın.
Gelin abi artık şu B'ye ya. Tamam, çok iyi.
Bekle 30 saniye beklesene.
Mid AWP kesiyor.
Evet,
Bomba bende.
lan atmayın.
Nasılım babuş? Harbi mi diyorsun?
Orada, orada. Oğlum geri zekalı mısın ya?
Götüme girdi. Bu da götümüze girdi.
Ben alamam.
Orta çok açık. Orta açık. Smoke at.
Smoke'umuz yok.
Side. Backside.
Abi.